Gözlerimizi kapatıyoruz. Derin nefesler alıyoruz. Bedenimiz gevşiyor. Kaslarımız rahat ve gevşek. Dinginleşiyoruz, derinleşiyoruz. Dikkatimiz nefesimizde. Sakince alıp yavaşça veriyoruz. Ve her nefeste bedenimiz biraz daha gevşiyor. Dikkatimizi bedenimize veriyoruz. Bedende çalışan tüm sistemlere, organlara, hücrelere sevgi ve güvenle bakın. Ben en yüce olanın bir parçasıyım. O her an bende. Ben her an ondayım. O bana nefesinden üfledi. Ben onunla birim. Ondan geldim. Ona döneceğim. Yolum, aidiyetim, ibadetim O'nadır. Kaynaktaki parçamdan içimdeki parçama güç ve enerji vermesini diliyorum.
Frekansımı yükseltiyorum. Frekansımı yükseltiyorum. Frekansımı yükseltiyorum. Şimdi kaynaktaki şifa ışığını hayal edin. Çok parlak, kocaman, muhteşem, ışıl ışıl. Kaynaktan gelerek ayaklarınızın altından nefesinizle bedeninize giriyor. Önce ayaklarınıza, sonra bacaklarınıza, alt karnınıza yayılıyor. Göğsünüze doluyor. Ciğerlerinizi dolduruyor. Tüm iç organlarınıza yayılıyor. Tüm bedeninizi sarıyor ve bedeninizden dışarı taşıyor. Çok kuvvetli bir ışık. Her nefes aldığımızda ayaklarımızın altından biraz daha bu ışığı içimize çekiyoruz. Derin nefesler almaya devam ediyoruz. Şimdi kocaman bir nefes daha alın ve bu nefesi 10 saniye tutun. Nefesi verin ve nefes almaya devam edin. Bu ışık evrenin kalbinden, kaynaktan, inandığın o muhteşem güçten geliyor. Bu şifa ışığının kalbini yıkadığını hayal et.
Şifanın ışığı tüm bedenine yayılsın. Organlarına, kemiklerine, tüm hücrelerine yayılsın. İyileşmesi gereken her yere gitsin. Şifa veren bu ışık bedeninin en derin noktalarına gitsin. Dokunduğu her yeri rahatlatsın. Sevgili bedenim, tüm hücrelerimi şimdi, şu anda sağlık ve şifaya uyumluyorum. Ben benim. Ben bilincim. Ben sevgiyim. Ben ışığım. Bedenimdeki tüm hücrelere sesleniyorum. Sizleri negatif duygu ve düşüncelerle hastalığa yönlendirdiysem özür dilerim. Bundan sonra zihnimi ve duygularımı kontrol etmeye niyet ediyorum. Ben bedenimi şu anda sağlığa uyumluyorum. Bedenimde hastalık üretmeyi bırakıyorum. Artık böyle bir deneyime ihtiyacım yok. Sevgili hücrelerim, bedenime giren bu şifa ışığının tüm organlarıma ve bedenimdeki her bir noktaya yayılmasına eşlik edin. Sevgili DNA'm, tüm bedenimin en sağlıklı olduğu anı hatırla ve nefes aldığım her an bu sağlıklı hali bedenimde yeniden ve yeniden yarat.
Bedenimin ve DNA'mın beni her an sağlıklı tutma gücüne sahip olduğunu biliyor, kabul ediyor ve bunu yapmasına izin veriyorum. Bedenimin her hücresine sevgi gönderiyorum. Ben varoluşun sevgiyle ifadesiyim. Şimdi kendimde bu sevgiyi aktive ediyorum. Ben sevgiyim. Ben sevginin ışığıyım. Sevgi ve şifa mükemmel bir uyuma sahip ve bedenimde her hücreme yayılıyor. Sevgili bedenim, bütün hücrelerim ve DNA'm, şu andan itibaren yüksek bilinçle şifadasınız. Şifayı her an hatırlayın ve uygulayın. İşbirliğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı olduğum için şükürler olsun. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi yavaşça açıp çalışmayı bitirebilirsiniz. Hepimize şifa olsun.